Herkese merhabalar. Bugün sizlere belki de bana en çok sorulan sorunun cevabını verdiğim bir video hazırladık. Piyasada bulabileceğiniz en iyi 3 diş fırçasını sizler için değerlendirdim. Hadi gelin nasıllarmış birlikte bir göz atalım. Herkese merhabalar. Bugün sizlere ilk anlatacağım fırçanın ismi Curaprox 12460 Velvet. Bu şu anda anlatacağım fırçalar arasında en pahalısı. Herhangi bir güncel fiyat bilgisi vermiyorum çünkü sürekli değişiyor. İnternet üzerinden bulabilirsiniz. Bu fırçanın ana fikri benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle ki piyasada en fazla kıl sayısına sahip fırça bu fırça. Bu fırçada özellikle bizim mesleki olarak çok sık karşılaştığımız bir problem çözülmüş. O da şu. Biz hastalarımıza hep yumuşak kıllı veya orta sertlikte fırçalar kullanın deriz. Hastalarımız da bize hep haklı olarak hocam yumuşak kıllı fırçayla fırçaladığım zaman bir türlü hani dişlerimi temizleyemiyorum derler. Bu sorunu çözmek için yapılmış bir fırça bu. Hem kılları çok yumuşak hem de 12.460 kıldan oluşması sebebiyle fırçalama etkinliğinde herhangi bir kayıp söz konusu değil. Bu çok önemli. Normal bir fırçada genellikle 1500 ile 2500 arasında kıl bulunurken bunda neredeyse 10 katı kadar bir kıl var. O yüzden de hem yumuşak kıllı bir fırça hem de temizlemeden ödün vermiyor. Ayrıca bizim ideal diş fırçası özelliklerimize de sahip. Düz, açısız bir sap, tamamen düz, eşit uzunlukta kıllara sahip ve oldukça küçük bir baş kısmı var ki bu da arka bölgelere erişebilmenizi kolaylaştırır. Arkasına baktığımız zaman burada fırça kıllarının yumuşaklık derecesi yazıyor. Bakın burası sert, orta, yumuşak, oldukça yumuşak ve daha sonrasında ise ekstra yumuşak, yani velvet yumuşaklığı denilen bir ekstra yumuşak kıllara sahip bir fırça. Ve bunun sayesinde de bakın bu altta gösterildiği gibi normal geleneksel bir fırçaya göre çok çok daha fazla temizleme etkinliğine sahip. Yine bu fırçayı kullanırken mutlaka düşük kuvvetlerle kullanmanız gerektiği ve fazla basınç uygulamamanız gerektiği arkasında, ambalajının arkasında belirtilmiş. Bu ürün İsviçre'de üretiliyor. Bu arada bu videoyu çekerken de herhangi bir işbirliği veya sponsorluk anlaşmam olmadığını da belirtmek isterim. Sadece gönüllü bir şekilde piyasada bulabileceğiniz en iyi 3 diş fırçayı değerlendirmeye çalıştım. Şu an için en pahalısı ve benim en beğendiğim fırçaların başında geleni bu. Şimdi gelin diğerlerine geçelim. İkinci fırçamız Tepe markasına ait ve Tepe Supreme diye geçen diş fırçası. Bu da İsviçre'de üretilen, özür dilerim İsveç'te üretilen bir fırça.
Bunun özelliği ne? Onu da anlatayım size. Bu fırçayı seçmiş olmamın sebebi şu. Bu fırçanın da kıllarının uç kısmında çok hafif incelikte diş etlerinize zarar vermemesini sağlayan, diş etlerinize yumuşak bir dokunuş yapabilmenizi sağlayan çok inceltilmiş kıllara sahip. Bu özel tasarımı sebebiyle bu fırçayı kullanırken de çok farklı bir deneyim yaşadığınızı söyleyebilirim. Bu fırçamız da yine ideal fırça özelliklerine sahip, düz bir sapa sahip, herhangi bir açılanması yok. Yine kıllarımızın seviyesi eşit miktarda ve görece olarak çok büyük olmayan bir baş kısmına sahip. Burada kıl sayısı yazılmamış ancak 2200 kıla sahip bu fırçalar. Bunu size belirtebilirim. Onun haricinde ambalajımızın arka tarafına baktığımız zaman da şöyle bir özellikten bahsediyor burada. Isı altında baş kısmını açılandırabildiğimiz söyleniyor ama bu normalde çok da gerekli bir şey değil. Son olarak da bu fırçamızın ücreti orta seviyede diyebiliriz. Deminki anlattığım fırça en pahalı fırçamızdı. Bu orta seviyede bir ücrete sahip. Şimdi gelin bir de en düşük bütçe dostu sizin için seçtiğim son fırçayı inceleyelim. Son fırçamız da Sensodyne markasının diş fırçası. Bu fırçayı ayırt edebileceğiniz özellik şu, diş eti bakımı yazıyor fırçanın şu kısmında, ambalajın şu kısmında diş eti bakımı yazıyor Sensodyne markasının. Şurada da yumuşak yazdığını görebilirsiniz. Bu arada ben bu üç fırçayı da denedim. Bireysel olarak kullandım, bilginiz olsun. Yine bu fırçamızın en iyi diş fırçalarından biri olduğunu söylememin sebebi şudur. İdeal diş fırçası özelliklerine sahiptir. Açısız bir sapa sahip. Yine kıl seviyelerimiz eşit miktarda baş kısmı ve baş kısmı da oldukça küçük. Bu arka bölge dişlere ulaşabilmemizi sağlıyor. Bunun ücreti şu an piyasada bulunabilen en düşük ücretli fırçalardan biri diyebilirim. Ambalajın arkasına baktığımız zaman da genellikle diş eti bakımına özen gösterildiğini, yani diş etlerine zarar vermeyecek şekilde tasarlandığından bahsediliyor. Burada bildiğiniz gibi diş fırçalama esnasında bizim en çok çekindiğimiz şey sert diş fırçalamaya bağlı diş eti çekilmesi ve diş eti problemleri bizim çok sık karşılaştığımız bir şey. O yüzden hassas olması fırçanın, yumuşak kıllı olması ve diş etlerine zarar vermeyecek şekilde tasarlanması da tabii ki önem taşıyor. Bu da sizler için önerebileceğim, piyasada bulabileceğiniz üçüncü en iyi diş fırçası diyebilirim ve en bütçe dostu ve en uygun fiyatlı diş fırçalarından biri olduğunu söyleyebilirim. Unutmayın, diş fırçalarınızı mutlaka hangisini kullanırsanız kullanın 3 ayda bir değiştirmelisiniz. Çünkü sudaki kireçten dolayı fırçanın kılları sertleşmekte. Bu da dişinize ve diş etlerinize zarar verebilir hale gelmesine sebep olmakta. Bu son tavsiyemi de bulunduktan sonra videomuzu bitiriyoruz. Hoşça kalın.